Arkadaşlar bugün sizinle beraber FIFA hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Hemen kulübümüze başlayalım. yüz dört genim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar takımım böyle. Hemen girebilirsen. İşte böyle arkadaşlar. yüz dört genim e, böyle Manchester United'ın Manchester United takımını şey yapıyorum. Seçtim. İşte bakın arkadaşlar, burada böyle. doksan birlik böyle arkadaşlar. Bura böyle gidiyor. Evet, böyle gidiyor arkadaşlar. Evet, bitebilirse arkadaşlar çok iyi olacak. Sonra yedeklere geldiğimizde de böyle arkadaşlar. Böyle kalecimiz var. Kaleci sakatlamış. Ee, böyle arkadaşlar. Daha sonra size şöyle bir kutu açalım sizinle. İki tane. Arkadaşlar size bak, sizi bedavadan kutu açacağız şimdi. Kutu oynayanlar. Bakın şu uzatmalar yazıyor ya. Şuraya tıklayın. Tamam mı? Uzatmaları tıkladım. Tıkladım, tıkladım, bekle. Ha bak, burada etkinlikler yazıyor. Etkinliklere tıkladım, günlük seçimler. Buraya tıkladım. İşte sonra burada hemen çıkarsa, aha. Burada buraya ücretsiz şey yapıyorsun. Bak böyle istediğini seçebiliyorsun. Mesela ben neyi seçeyim? Aa, şimdi bunu seçelim. Bunu seçtim arkadaşlar. Hani FIFA oynayanlar, hani oynamayanlar da, yani yükleyip de oynamak isteyenler. Yanlış görüntü. Şimdi gelin sizinle bir üç binlik bir kutu açalım elmas olarak. dört bin altı yüz elli üç elmasım varmış. Şuradan bir uzatmalardan çıkalım. Şarkımız çalsın hemen. Sonra liglere bir bakalım, şey gelmiş. Evet, lig biraz şey. Arkadaşlar yani şuradan bir yüz mücevherimizi alalım. Sizinle bir, bir iki tane kutu açacağız. Hemen bekleyin. Girelim mağazaya. Mağaza, mağaza, mağaza. Mağaza, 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 mağaza. Şu üç binliklerden atıyoruz. Açıyoruz. üç binliklerden açtım. Ne geliyorsa artık.
Bu fıs, bunu bilenler vardır. Bu fıs. Şimdi bunu açalım artık. Asıl olay şimdi başlıyor. Bakalım ne geliyor. Fransa. Stoper. F C Mantes ne gelebilir? Oo. Carlos. Bakalım, iyidir, iyidir.
Oğlum benim hepsi hesabım gitmiş lan. Ronaldo vardı. Buffon'um vardı.
Benim de vardı oğlum. Sildiğimde gidiyor hesap.
Yok oğlum benimki Google'a bağlıydı.
Tamam işte benimkisi de. Bir de bin beş yüzlüklerden açalım sizinle. Hadi bunu da yüz şey Yunus GoPro aç.
Açıyorum. Kanka. Şuradan açtık.
Evet, bakalım ne çıkacak. Değil mi? Yo, doksan beşlik ne çıktı?
Gelen Oo, doksan beşlik çıktı.
Atacağım. Ben yüz beşlik çıkar.
Adım bildiğim. Hadi be, kap yazsın.
Şöyle çıkalım. Şuradan şöyle çıkalım. Hemen bir şeylerimizi takalım. Girdik. Takalım. Şimdi takalım. Buraya girdik. Hemen bir çak, takalım.
Hay ananı.
Stoper yüz beşlik.
Def def defans defans.
Bu stoper, bunu mu koysam? Şimdi bu da stoper. Yani hiçbir yere koyamam. Buraya, buraya, buraya.
Ananın ki nereye attım lan ben? Bok gibi bir yere attım.
Şimdi burada bir doksan bir. Oo, vay artıyor. seksen dokuz bir düşüyor.
Hop aldım topu.
sekiz. Hmm, bu arada iyi oluyor. O yüzden ben buraya koy. Buraya mı koysam şimdi ya? Evet arkadaşlar.
Lan.
Şuna bak burada ama ben buraya koydum.
Gol be!
yüz ikilik şey.
Oğlum çınav çekiyor adam lan. <laughs>
Bunu da salla.
Oley oley.
Bu, bu da kalsın öyle.
Oğlum kaleye kanka kaleye pas pasla.
Burada bayağı yüzlük var. Ve burada videoyu bitiriyorum. Allah'a emanet.